Az önce Mehmet'ten bahsettiniz ya.
Sen bu ara çok şık, çok yakışıklı oldun.
Sağ ol Seda abla.
Bana bak, çok kısa zamanda iyileş inşallah da. Aman kilo alma. Bir ara neydin öyle?
Evet Seda abla, doğru. Onu herkes söylüyor. Kilo alma diyorlar.
Şu an iyi oldun.
Bu kiloda iyisin diyorlar.
Kalk gel şurada bir göster kendini. Yavaş. Vallahi bir zayıfladı, bir tarz oldu.
Gel.
Evet, dön şöyle konuş, şimdi ne açıklayacağım?
Şimdi Seda abla, biliyorsunuz biz bir talihsiz.
Başak'ı da al yanına. Tek gezme. Gel Başak gel. Gel annem. Heh. Yan yana durun. Evet, durun yan yana. Açıklama yapsınlar. İkisi de kıyamam.
Evet, açıklayın bakalım. Basın açıklaması.
He çocuğum söyle.
Buyurun.
Seda ablacığım, açıklayacağım şey biliyorsunuz biz bir talihsiz kaza geçirdik. Doktorlarımızın sayesinde de sizin sayenizde de çok da iyi toparlandık.
Estağfurullah, Allah'ın izniyle.
Geçmiş olsun.
Hepinizden Allah razı olsun. Ben Mehmet'in ailesi hakkında biraz bir şeyler söylemek istiyorum.
Tabii.
Annesinin, babasının ellerinden öpüyorum buradan, selamlarımı da yolluyorum. Yani şöyle bakıyorum Seda ablacığım, kaza geçirdiğimiz süreye. Hiç böyle yanlış bir şeylerini görmedim. Bunlar başınıza gelecekmiş dediler.
Çok iyi insanlar.
Çok iyi insanlar.
Evet.
Yani ne aileler var biliyorsunuz, sen yaptın da beni suçlardı.
Seni suçlardı. Doğru, doğru, doğru.
Bunlardan yana hiç şikayetim yok. Yani
Seni hiç o vicdan azabıyla baş başa bırakmadılar.
hayatta. Zaten beni rahatsız eden de bu olurdu.
Allah için, evet. Doğru, doğru.
Zaten oğullarına ne kadar ilgilendiyse benden de o kadar ilgilendiler. Oğlum dediler, senin var mı ağrın var mı?
Evet.
Her gün beni ararlar. Ben de onları ararım.
Evet.
Buradan da Mehmet'e Allah'tan acil şifalar diliyorum.
Aferin.
İnşallah bir an önce iyileşir de aramızda.
Ve neticeyi söyle ikinizle ilgili. Hakan izliyor.
Seda ablacığım, ben Başak'ı seviyorum.
Ne?
Bunu her zaman da dile getirdim.
Evet.
Tartışma da oluyor. Kızgınlıkla aramızda bir şeyler de oluyor. Ama ben yarın bir kez daha kendisine talip olacağım. Orada konuşmamız gereken şeyler de var.
Tamam.
Tamam Seda ablacığım.
Hayırlı olsun.
Başak bir şey diyecek mi anneciğim sen?
Ya ben de Emrah'ı seviyorum ablacığım. İstiyorum yani.
Hadi inşallah. Çok uzatmadan ama nikah, nikah, nikah.